1478 yılında Ege'nin ortasında rüzgarla savrulan tuz kokulu bir adada dünyaya geldi Hızır. Midilli Adası'nda doğan bu çocuk bir gün tüm Akdeniz'in kaderini değiştirecekti. Babası Yakup Ağa Osmanlı'ya sadık bir sipahiydi. Annesi ise Rum kökenliydi. Hızır ve kardeşi Oruç daha çocuk yaşta denizle tanıştı. Önce ticaretle başladılar, sonra o engin sularda mazlumların sesi olmak için korsanlığa yöneldiler. Ama onların korsanlığı sıradan bir yağma değildi. Onlar esir düşmüş Müslümanları kurtarıyor, İslam dünyasını Avrupa'nın amansız baskısından koruyorlardı. 1516 yılında Oruç Reis ile birlikte Cezayir'i ele geçirdiler. Kuzey Afrika halkı onları kurtarıcı olarak karşıladı. Oruç Reis, Baba Oruç olarak tanındı ve Cezayir'in sultanı ilan edildi. Fakat 1518'de Tlemsen Seferi sırasında İspanyollar kuşattı kaleyi. Oruç Reis savaşarak şehit düştü. Bu kayıp Hızır'ı durdurmadı. Aksine daha da güçlendirdi. 1519'da Cezayir'i Osmanlı'ya bağladı. Bu sayede hem halk desteğini hem de Osmanlı'nın gücünü arkasına aldı. Avrupalılar ona Barbarossa yani Kızıl Sakal dediler. Bu lakap zamanla Barbaros'a dönüştü. Osmanlı hizmetine girdikten sonra Barbaros Hayreddin Paşa Akdeniz'in batısında korkulu bir efsaneye dönüştü. 1522'de Bona Seferi'nde İspanyolların elindeki kaleyi ani bir baskınla aldı. 1529'da Penon de Velez kuşatmasında denizden yürütülen toplarla kaleyi fethetti. 1531'de Cerbe ve Korsika'ya seferler düzenledi, adaları Osmanlı topraklarına kattı. Bu başarılar sadece toprak değil, prestij de kazandırdı. Artık Barbaros bir korsan değil, Osmanlı'nın Batı Akdeniz'deki yumruğuydu. 1533 yılında Kanuni Sultan Süleyman tarafından Kaptanı Derya ilan edildi. Aynı zamanda Divanı Hümayun'a katıldı. Osmanlı tarihinde ilk kez bir denizci hem donanmanın başına geçmiş hem de devlet yönetimine katılmıştı. Kanuni ona Hayreddin yani dinin hayırlısı unvanını verdi. Artık adı Barbaros Hayreddin Paşa'ydı.
1538'de Avrupa'nın en büyük donanması toplanıyordu. Papa 3. Paulus'un çağrısıyla Venedik, İspanya, Papalık ve Portekiz gemileri birleşti. Komutanları Cenevizli Amiral Andrea Doria idi. Toplamda 600 gemi vardı. Barbaros'un emrinde ise sadece 122 Osmanlı gemisi. Ama onun farkı gemilerin hızı değil, aklının keskinliğiydi. 27 Eylül 1538'de Preveze açıklarında tarihin yönünü değiştiren bir savaş başladı. Barbaros, denizin ritmini bilen bir maestro gibi savaşı yönetti. Haçlı donanması darmadağın edildi. Osmanlı, Akdeniz'e tamamen hakim oldu. Bu zafer sadece bir savaş değil, bir çağın ilanıydı. Avrupa'nın deniz planları çöktü. Osmanlı, denizlerde küresel güç olduğunu gösterdi. Ardından 1539'da Korfu ve İyon adaları alındı. 1543'te Fransa Kralı 1. François'ın yardım çağrısıyla Osmanlı donanması Toulon limanına girdi. Nice seferiyle İtalya kıyılarına baskın düzenlendi. Avrupa tarihinde ilk kez bir Osmanlı donanması, Batı Avrupa içlerine bu kadar derin nüfuz etti. 1545'te görevinden ayrılan Barbaros, İstanbul Beşiktaş'taki sarayında yaşamaya başladı. Bir yıl sonra 1546'da hayata gözlerini yumdu. Türbesi Beşiktaş'ta. Denize bakan bir tepede sonsuz ufka karşı durur. Barbaros Hayreddin Paşa yalnızca bir komutan değil, bir çağın ruhuydu. Stratejisi, cesareti ve denizciliğe olan tutkusu, Osmanlı'nın asırlık deniz imparatorluğunun temelini attı ve arkasında şu sözü bıraktı: Denizlere hakim olan dünyaya hakim olur.